Dolu oluyor değil mi?
Hani siz konuşurken ki.
Evet.
Covid on dokuz virüsüyle, virüsünün pandemisiyle uğraştığımız bugünlerde el hijyeni çok önemli yer tutmaktadır. Niye? Gün içinde ellerimiz birçok şeye doğrudan temas eder. Ellerimizle biz de birçok yere başka bir şekilde temas ederiz. Bu nedenle bu enfeksiyon yayılmasında eller çok önemli organlarımızdır. Temizliği çok önemlidir. Ellerimizi temizlerken el hijyeninde en önemli mekanik olarak temizlemede kullanılan sabunlar ve el antiseptikleri çok önemlidir. Sabunlar daha çok ellerimizdeki kirleri ve mikroorganizmaları fiziksel olarak gideren deterjanlardır. El antiseptikleri de pratikte gün içinde kullandığımız el antiseptiklerin çoğu da alkol bazlı ürünlerdir. Kullandığımız sabunların eğer kişisel olarak kullanıyorsak beyaz katı sabun olmalarını öneriyoruz. Eğer toplu alanlardaysa da tek kullanımlık vakumlu poşetler şeklinde kullanılmasını öneriyoruz. Ayrıca bu sabunların beyaz renkli olması, kokulu olmaması, renkli olmamasına özen göstermeliyiz. Alerjik reaksiyonlar, iritasyon reaksiyonlarından korunmak için. Alkol bazlı ürünler de çok uzun süre kullanıldığı zaman, sabun gibi deterjan yapısındaki ürünler çok uzun süreli kullanıldığı zaman veya çok sık ve çok uzun süreli ellerinizi muamele ettiğiniz zaman derimizin hidrolipid yapısını bozarak ellerimizin çatlamasına ve girişlerin artmasına sebep olmaktadır alerjenlerin. Bu nedenle ellerimizi yeteri uzunlukta ve sıklıkta yıkamak önem arz etmektedir. Evet, kolonyalar da en az yüzde yetmiş seksen alkol bulunduran ürünler olduğu için tıpkı alkol bazlı el dezenfektanları gibi aşırı kullanımında ellerimizdeki deri bariyerini bozarak egzamalara sebep olurlar. Bu nedenle dikkatli bir şekilde kullanmalıyız. Eğer toplu bir ortamdan çıktıysak, çok kalabalık bir ortamdan, market gibi, toplu taşıma araçları gibi ellerimizi iyice sabunladıktan sonra ekstradan el antiseptiği kullanabiliriz. Ama bir daha üzerine kolonya, bir daha yıkama, bu tür işlemleri çok obsesif bir şekilde yaparsak egzamalarımızı arttırırız. Buna çok dikkat etmek gerekir. El egzamalarını E, oluşmasını engellemek için ellerimizi yıkadıktan sonra mümkünse her seferinde yanında bulunduracağımız içinde gliserin ve vazelin bulunduran e, maddeleri içeren yağlandırıcılarla, nemlendiricilerle sık sık e, kremlemeliyiz. Deri bariyerimizi korumak, egzamanın önüne geçmek için.